Evet, şu anda İnönü Yaylası'ndayız. İnönü Yaylası'nın adı nereden geldi dedik ve onun hikayesini de meclis üyemiz Ahmet Şen'den dinleyelim.
Evet. Evet.
Bakalım bu e, öyküsü nasıl gelişti?
Evet, İnönü Yaylası'nın ismi şu anda önünde bulunduğumuz mağaradan, inden almakta.
Evet.
Bu mağaranın şöyle bir tarihi geçmişi var.
İn diyor yani. İn.
İn yani, in, İnönü buradan alıyor ismini bu güzel yer.
He he. Evet.
Bu mağaranın tarihi geçmişinde bir takım olaylar yaşandı. Ben size isterseniz onu bir anlatayım.
Evet.
Mağaramız, görüyorsunuz, buradan geniş bir kapısı var. İçeriye giriyorsunuz. İçeride daralıyor bu. Göstereceğim şimdi.
Evet.
Daralıyor ve elli metre dar bir şekilde devam ediyor bu darlık. Tekrar genişliyor. Orada bir su var. O suyu geçiyorsunuz. Yine daralıyor. Yine tekrar karşınıza bir ırmak geliyor. Ama oralara geçmek tehlikeli, zor. Burada büyük bir para olduğunu, define olduğunu duyanlar burada bin dokuz yüz yetmiş beş yılında define arıyorlar. Yani o suyu geçtikten sonra büyük bir define olduğu söyleniyor. O suyu da çekmek için içeriye su motoru kuruyorlar yetmiş beş yılında, bin dokuz yüz yetmiş beş.
Çıldırmışlar yani.
Yani o suyu çekip defineye ulaşmak amaç altı yedi kişi. Daha sonra su motorunu kurup suyu çekmeye başlayınca hatırlarına şu gelmiyor. Egzoz gazını dışarıya vermedikleri için egzoz gazından burada altı yedi kişi zehirlenerek maalesef öldüler. Böyle bir böyle bir öyküsü de var.
Bu böyle bir öyküsü var buranın. Evet.
İşte buradan e, ismini alan bir yaylamız. Dedik ya, Türkiye'nin değil dünyanın en güzel yerlerinden, yaylalarından birisi İnönü yaylamız. Geliniz, görünüz. Bu güzellikleri sizlerle paylaşalım. Biz istiyoruz ki, yani biz istiyoruz ki güzellikleri, zenginlikleri hep birlikte, birlikte paylaşalım.
Yani programlarına mutlaka almalılar. Paylaşalım yani. Evet.
Bundan herkes faydalansın. Bizim derdimiz bu.
Evet, çok evet şuradan görüntü alıyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ee, çok devasa bir orman kitlesi var.
Evet.
Ee, ve
Bakınız kalem gibi ağaçlar.
evet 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 ve ve mağaramızı şöyle baktığımızda içini görüyoruz.
Gördünüz mü? Muhteşem. Evet. <clears throat>
Burada da e, para uğruna ölen insanların da olduğu bir bölgedeyiz yani.
Evet. Evet.
Evet, e, buranın öyküsü de bu. Gelsinler, görsünler ama egzoz gazına da dikkat etsinler yani.
Görsünler mutlaka, mutlaka. Ona dikkat etsinler, evet.